Her gün gördüğümüz o inanılmaz manzaraların arkasında aslında ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Gelin bu bölümde gezegenimizin yüzeyini şekillendiren o gizli heykeltıraşlarla tanışalım. Hazırsanız başlıyoruz. Mesela şuraya bir bakın. Sanki bir sanatçı oturup tek tek oymuş gibi duruyor, değil mi? Ama aslında bu tamamen doğal bir sanat eseri. Gezegenimizin kendi kendini şekillendirmesinin bir sonucu. Peki ama nasıl? Yani koskoca kayalar nasıl oluyor da böyle peri masalından fırlamış gibi bir hale geliyor? İşte şimdi tam olarak bu sorunun peşine düşeceğiz. Şunu aklımızdan hiç çıkarmayalım. Üzerinde yürüdüğümüz zemin, o gördüğünüz dağlar, vadiler, hiçbiri durağan değil. Hepsi sürekli bir değişim içinde. Yani dünyanın yüzeyi adeta devasa, yaşayan bir tuval gibi. Ve bu tuvali durmadan yeniden şekillendiren çok güçlü doğal sanatçılar ya da bizim diyeceğimiz gibi heykeltıraşlar var. Peki bu heykeltıraşların alet çantasında ne var? Aslında bütün olay üç temel adıma iniyor. Birincisi aşınma. Yani bir parçayı yerinden sökmek. İkincisi taşınma. O söktüğü parçayı alıp başka bir yere götürmek. Ve üçüncüsü biriktirme. Artık gücü yetmeyince taşıdığı malzemeyi bir yere yığmak. Aşındır, taşı, biriktir. İşte bütün o harika yer şekilleri bu üç basit işlemin farklı farklı birleşimlerinden ibaret. Ve heykeltıraşlarımızın ilki, belki de en ustasıyla tanışma zamanı su. Düşünsenize, bir yağmur damlasından dev okyanus dalgalarına kadar her formda karşımızda. Gezegendeki manzaraların çoğunun altında onun imzası var. Bu usta oymaca hem yeryüzünde hem de yerin altında harikalar yaratıyor. İşte suyun bu çift karakterli doğasını burada çok net görüyoruz. Bir yanda ne yapıyor? Milyonlarca yıl boyunca sabırla kayaları oyuyor, oyuyor, oyuyor ve ortaya böyle devasa kanyon vadiler çıkarıyor. Bu onun aşındırma gücü, yani yıkan tarafı. Ama diğer yanda o aşındırdığı, taşıdığı bütün malzemeyi denize ulaştığı yerde bırakıyor ve ortaya yepyeni verimli bir kara parçası, yani bir delta ovası inşa ediyor. Anlayacağınız su hem yıkar hem de yapar. Ama suyun marifetleri sadece yüzeyle sınırlı değil, hayır, bir de yerin altına inelim. Karstlaşma diye bir olay var. Burada su, kireç taşı gibi kolayca eriyebilen kayaların arasına sızıyor ama bu sefer fiziksel olarak değil, kimyasal olarak, yani eriterek çalışıyor. Ve sonuç, yerin altında gizli dünyalar, mağaralar, dehlizler, yeraltı nehirleri. Peki o mağaraların içindeki inanılmaz şekiller nasıl oluşuyor? Bu gerçekten de doğanın sabrının zirve yaptığı yer. Olay şöyle, mineral dolu bir su damlası tavandan sızıyor. Damlarken mineralin bir kısmını tavanda bırakıyor.
Yüzlerce binlerce yıl boyunca damlaya damlaya orada bir sarkıt oluşuyor. E, o damla yere de düşüyor tabii. Bu sefer de mineralin kalanını yerde bırakıyor. Ve orada da bir dikit büyümeye başlıyor. Ve en sonunda belki de on binlerce yıl sonra bu ikisi buluştuğunda işte o zaman mağaranın o heybetli sütunları ortaya çıkıyor. İnanılmaz bir sabır işi. Şimdi suyun başka bir yüzüne, okyanuslara ve denizlere gidelim. Dalgaların gücüne bakalım. Düşünün, o dev dalgalar durmadan, yorulmadan kıyıya vuruyor, vurdukça da kıyıdaki daha yumuşak kayaları söküp alıyor. Geriye ne kalıyor? İşte bu gördüğünüz dimdik uçurumlar. Biz bunlara falez ya da yalı yar diyoruz. Bu, dalgaların o saf, yıkıcı gücünün en net kanıtı.
Ama durun, dalgalar da tıpkı nehirler gibi sadece yıkmıyor, aynı zamanda bir şeyler inşa ediyor. O aşındırdığı kumları, çakılları alıp bir koyunun önüne yığmaya başlıyor. Zamanla bu yığın büyüyor, büyüyor ve bir kıyı oku, yani bir set oluşturuyor. Eğer bu set koyun ağzını tamamen kapatırsa ne olur? Arkasında denizden ayrılmış sakin, korunaklı bir göl kalır. İşte biz bu güzelim yerlere lagün, yani deniz kulağı diyoruz.
Hadi şimdi bambaşka bir yere gidelim. Şöyle gezegenin en soğuk, en buzlu köşelerine. Kutuplara, yüksek dağların zirvelerine. Çünkü orada bizi bambaşka bir heykeltıraş bekliyor. Yavaş ama inanılmaz güçlü bir dev. Buzullar. Bunlar manzarayı adeta bir buldozer gibi ezip geçiyor.
Bir buzulun bir manzarayı nasıl değiştirebildiğini görmek için şu öncesi sonrası karşılaştırmasına bakmak yeterli. Bakın, solda nehirlerin oyduğu o tipik dar V şeklili vadi var. Sonra bu vadiye devasa bir buzul yerleşiyor. Yavaş yavaş aşağı doğru kayarken o tonlarca ağırlığıyla vadinin kenarlarını resmen törpülüyor, tabanını düzleştiriyor. Sonuç, sağdaki geniş U şekli görkemli bir buzul vadisi. Manzaranın karakterini tamamen değiştiriyor.
Peki bu dev buldozer işini bitirip geri çekildiğinde, yani eridiğinde ne oluyor? E, bütün o kazıdığı, öğüttüğü molozları da geride bırakıyor tabii. Kaya, çakıl, kum, ne varsa hepsini devasa yığınlar halinde bırakıp gidiyor. İşte buzulun geride bıraktığı bu döküntü yığınlarına moren adı veriliyor.
Şimdi de bambaşka bir ortama, kurak topraklara, çöllere gidiyoruz. Burada ne su var ne de toprağı tutacak bitki örtüsü. Zemin tamamen savunmasız. İşte bu sahnede diğerlerine göre belki daha narin görünen ama aslında inanılmaz sabırlı ve ısrarcı bir sanatçı ortaya çıkıyor: Rüzgar.
Rüzgarın en acayip eserlerinden biri kesinlikle bu mantar kayalar. Olay çok basit aslında. Rüzgar kum tanelerini bir silah gibi kullanıyor ama bunları çok yükseğe kaldıramıyor. Bu yüzden de kayaların hep alt kısımlarına çarpıyorlar. Yıllar boyunca bu kum zımparası kayanın altını sürekli oyuyor, üst kısma ise pek dokunamıyor. E sonuç olarak da ortaya böyle garip, mantara benzeyen bir şekil çıkıyor.
Ve evet, tahmin ettiğiniz gibi rüzgar da sadece aşındırmıyor, aynı zamanda biriktiriyor. Hızla esen rüzgar önüne bir engel çıktığında, mesela bir kaya ya da bir çalı, aniden yavaşlıyor. Yavaşlayınca da taşıdığı kumları daha fazla götüremiyor ve oracağa bırakıveriyor. O kumlar birikiyor, birikiyor ve sonunda çölleri meşhur eden o devasa kumul tepeleri meydana geliyor.
Tamam, şimdiye kadar hep doğanın büyük güçlerinden bahsettik. Su, buz, rüzgar. Ama artık denkleme yeni ve çok ama çok güçlü bir faktör daha eklendi. Kim mi? Yaşamın kendisi. Ve özellikle bizler, yani insanlar. Şu söz aslında her şeyi özetliyor. Artık biz de bir topografik etken olduk. Yani ne demek bu? Yaptığımız barajlarla, şehirlerle, madenlerle artık yeryüzünü en az bir nehir ya da buzul kadar güçlü bir şekilde değiştiriyoruz. Hatta bilim insanları bu yeni döneme insan çağı anlamına gelen antroposen diyor. Çünkü artık gezegenin yüzeyinde bizim de kalıcı ve devasa izlerimiz var.
Şu tabloya bir bakar mısınız? Durumun ne kadar çarpıcı olduğunu gösteriyor. Doğanın hızına karşı bizim hızımız. Bakın, bir nehir bir vadiyi milyonlarca yılda oyuyor. Biz bir barajı birkaç on yılda inşa edip bambaşka bir vadi manzarası yaratıyoruz. Doğa bir deltayı binlerce yılda oluştururken biz kıyıyı doldurarak birkaç yılda yeni topraklar kazanıyoruz. Yani bizim yarattığımız değişimin hızı ve ölçeği doğal süreçlerle kıyaslanamayacak kadar baş döndürücü.
Evet, bütün bunları bir araya getirdiğimizde ortaya çıkan büyük resim ne? Şu, üzerinde yaşadığımız bu gezegen, müzede duran bitmiş bir heykel değil, tam tersine sürekli değişen, nefes alan, yaşayan bir tuval.
Peki, bu yolculuktan cebimize ne koyduk? Şöyle bir özetleyelim. Birincisi, dünya yüzeyi dediğimiz şey aslında aşındırma ve biriktirme arasındaki bitmeyen bir mücadelenin sonucu. İkincisi, bu mücadelenin baş kahramanları var. Su, buz ve rüzgar. Her biri farklı iklimlerde sahne alıyor. Üçüncüsü, artık oyunda yeni ve çok güçlü bir aktör var. İnsanlık. Ve son olarak belki de en önemlisi, dışarı baktığınızda gördüğünüz hiçbir şey bitmiş değil. Her şey hala yapım aşamasında.
Ve bu durum bizi son ve bence çok önemli bir soruya getiriyor. Madem ki gezegenimiz bu kadar dinamik, bir milyon yıl sonra nasıl görünecek? Daha da önemlisi, o gelecekteki tuvalinin üzerinde bizim fırça darbelerimiz nasıl izler bırakacak? Bunu hep birlikte düşüneceğiz. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.